YouTube'daki dostlarım selamlar. <laughs> Karşımızda Sion ve Jinx var. Yuumi Poro Kralı oynuyoruz. Bu ikisini gönder. Güneş patlaması kalsın, tamam mı? Güneş patlaması tamamen Jinx odaklı. Ne soracağım merak ettim. Morli bir gusül mü alsan? Gusülüm var lan. Poro bek gelsin. Poro Kralı'na falan ne yapacağımı bilmiyorum ama şu büyük kalkanlıya Yuumi vermek rakibin canını sıkabilir. Pas geç. Sonra gidiyorum babay. Görüşürüz. 2'ye 1. Aa, Sion attı, güzel. Poro çobanı gelsin. Yalnız Poro. Bu yalnız Poro ben galiba ya arkadaşlar. Lan biri de der ki abi der en son ne zaman sevgilin oldu bir şeyin oldu der. Hiçbiri de bir şey demiyor. Yazık be. Yuumi'yi verelim. Büyük halkan olması güzel, kesebilecek hiçbir şey yok. Buff veririm fazla. Aa, aynı ben. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ben de aynı böyleyim ha. Daha bunun şeyi olmadım. Yalnız olmayan poro muhabbeti olamadım. Ah ah. Galiba tek değilim. Yalnız değilim. Tam saldırmayacağım, hadi saldırmayacağım. Vallahi saldırmayacağım. Diğer tura 4 olacak ama o zaman ne yapacağım? Şeyi merak ediyorum. Acaba Poro Kralı <clears throat> ne tekte kesebilecek kartı falan var mı? Hadi burada yalnız poromuzu oynayalım. 4'e 4 de bunu bloklamak ister miyiz aslında? İstemeyiz, ben 4 hasar almaya okeyim. Bununla bunu bloklam. Ve aslında bunu takasa sokup çok fark etmiyor değil mi? Kilitle. Hasar almamak benim için daha önemli. Abi benim Yuumi'm zaten çıkacak. Yuumi'yi buna da verebilirim. Ankara'da pavyon gecesi yapmamız gereken konular var. Oğlum farkındayım, farkındayım da. Pavyon yok. Bir pavyon olsa sırılgan verse bari. Of. Tam atik poro da olur. Gel abi. Kaç etti? 3, 4, 5 yapıyor. Poro bek oynayalım. Kampüs köpekleri terbiyesiz. Sen de gel. Lan Poro Kralı oynayabilirdik. Daha bir tane Poro püskürtü de bulamadık abi. Ben çok merak ediyorum ya. Bunu nasıl koruyacağız? Özür dilerim Morli abi ya. Ne demek ne demek. Arkadaşlar. Bizim kampüste bir köpek vardı. Bir de ben Gümüşhane'de okudum ya. Anasını satayım. Bak ben 1.97 adamım. Abartmıyorum. Köpek 1.60 vardır. Hani çoğu kızdan uzun. <laughs> Çoğu kızdan uzun, tamam mı? 1.60 vardır abi. Bir yattı bir gün otobüsün birine. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ulan lavuk. Ama rakip çekerliğe veriyorsun da. Dur.
Hadi bakalım kesebilecek mi merak ettim. Yapış kanki. Ben de aynı boyda köpke. 1.97 ne abi? Benim boyum. TR boy ortalaması. Selamlar selamlar selamlar. Aleyküm selam bakkalcım. Hoş geldin oğlum. Ne haber? Burada bilerek böyle saldıracağım bir. Şu yağmacı poronun rastgele tesir almasını istiyorum. Can çalma alırsa. Tamam rakip çip. Çok kötü verdi lan. Ağır darbe ne? Oyun diyor ki ya gülüm diyor. Spor yaptım geldim kral. Çok iyi bu arada. Mananı bitir de hadi şunu bir oynayalım. Senden ne haber? Mükemmelim oğlum. Bana bildiğiniz şeyleri sormayın dostlarım. Ah, mükemmel olmak. Pas geç. Maalesef ki kanımda var. Bunu kes. Bana var ya burada bedavaya verdi gibi bir şey. Bu zaten benim işime yarayan bir şey değil. Aleti büyük olanın boyu da büyük olurmuş. Doğru mu? Doğru. Ya birileri öyle söylüyor da benim bu konu hakkında çok fikrim yok ya gülüm. <laughs> Kanki sen bunu blokla. Hadi sen de bunu blokla. Kilitle. Rac 10. Sadece 4 hasar yiyoruz. Bence başlangıcımız güzel bu arada. Porobek gelsin. Poro kurabiyesi alalım. Artı 1 kazansın abim. Farklı bir poro olmadığı için de sıkıntımız yok. Adamın elinde 3 kart var. Adam olana 3 santim. 3 santim mi? Oğlum 3 santim büyük bence de siz bilirsiniz arkadaşlar. Yuumi sıyrılganı ya da büyük halkanlıya vereceğiz. Level atlayacak zaten burada. Ya Poro Kralı iyi değil ama hem YouTube'da mı ne biri sohbette sürekli istiyordu. Burada da lafı geçti. Dedim hadi oynayalım. Kesebilir ama artı bir artı bir verip bunları kesiyor olacağız. Aslında gerek yok biliyor musunuz? Zaten artı bir vereceğim ya ben. Şuna ve şuna. Ver kanki bunu. 2 oldu değil mi? Bir tane daha harcamam gerekiyor mu burada? Jinx'ini al. Bununla da dümdüz saldır. Kilitle. Napolyon'un pipisi 4 santimmiş. 5K dolara satmışlar. 4 santim mi? Oğlum 4 santim de iyi bence. Yani. Arkadaşlar ben bilmiyorum ama hani bana iyi gibi geliyor. Bu arada bence bombacı babundan daha çok verim alabilirdim. Onu oynayarak kötü yaptım. Poro çobanları güzel kart çekmemizi sağlıyor ama Sayon kötü. Ama şöyle bir olay var. Sayon ölmezse sıkıntı yok. Beton abim iyi biliyor ha bu işleri. Vallahi iyi biliyor Beton. Şimdi Poro çobanı gelsin. Dediğim gibi ölmediği sürece sıkıntı yok. Yani burada inatçı porodur, şudur budur canını yakacağız zaten.
Poro püskürtü oynasam 4'e çıkıyor değil mi? Lütfen böyle yap. Teşekkür ediyorum beyefendi sana. 6 hasar alıyoruz ama ben problem olacağını düşünmüyorum burada. İnatçı porom gelsin. 1. Dondurmalı kurabiye iyi bu arada. Bir düşmana buz tuttursun, bundan kazanamaz. Morli köpkeden kaçış tüyosu acil. Köpkeyle muhatap olma. Bitti. Şunu da oynayacağım da. Bana bekletmelik bir şey olduğunu düşünmüyorum. Poro kurabiyesi istiyorum. Şu özel poro kurabiyeleri kendi başına yeterli. Eylül'den çete genel trip. Ben gideyim, siz rahat rahat konuşun. Neden Eylül? Of çok iyi, umarım büyük halkanı verir. Ne haber lan Keranici diye muhabbet et, köpekle işe yarıyor. Köpeğin üstüne doğru gidersen köpek hiçbir şey yapamaz bu arada, haberin olsun. <clears throat> Bir korkusuz poro daha gelsin. 4 ya 3'e 3'lü takasa aslında aklımdan daha iyi bir fikir geçiyor. Bu tur canını bayağı sıkabiliriz rakibin. Önce rengarenk kurabiye gelsin. 8'e 8 oldu. Impact verdi. Şu impact'i sadece bana veriyor galiba bu oyun. Tamam. Oğlum 9, 5, 14 bu arada. Ben sadece yanlış anlamayın ama şunlarla bile saldırsam kazanıyorum 14 hasar. Ama burada şöyle yapalım. Ehe. <laughs> Tamam mı? Yo, şöyle yapalım. Şu 9'a 4'ü alalım. Bunu da takasa sokacağım. 2'ye 3'te saldırsın. Zaten ünite farkından... Yo. Şimdi Sion geri gelecek. Burada dondurmalı rüzgar atacağız diyeceğim ama oyun zaten bitti gördüğünüz üzere. GGVP ez yani. Yemin ederim anlık sakinleştim ya. Vallahi sakinleştim chat. Kaydı başlattım. Karşımızda şimdi Ornn ve Jax var. Poro çobanlarından biri gitsin. Poro kızağı bayağı iyi bu arada. Hey yum. Afiyet olsun. Aynen Poro çobanı gönderip Poro çobanı çektik. Benim çayım var mı? Çayım yok. Yalnız Poro gelsin. Kırıkkale o bir kere. Ya unutuyorum Eylül. Vallahi özür dilerim. Haklısın yani. Abi ben maç izlemeye kaçıyorum. Hakkını helal et. Kimin maçı var bugün? İzleyicilerle aram. Girilebilir. Bir iki el gireyim. Aslında benim aklımdan şey geçiyor Kefal. Vallahi direkt şey geçiyor. Acaba bu şeye mi girsek? Ne dersiniz? Soma'ya bir başlasak mı ucundan? Bence sarabilir. Gwen Vayne Metan bugün 4 kere geldi. Değil de senin şansın öyle gelmiştir. Çok oynanıyor çünkü. Sen de gel. Dungeon Master. Kaybettik büyük ihtimalle de oynamaya değer.
Soma ucundan olmaz gibi ya. Niye? Soma oynarsan kalırım ama. Soma'ya girmek gibi niyetim var bu arada. 4'e 1, 2'ye 3. Saldır ikisiyle de. Çok ağır bir oyun. Ağırdan kastın ne ama? Onu bilmek lazım. Buna saldırmayacak mısın sanki? Abi sen benimle maç yapmak isterim. İsmi çete yazsana. İzleyicilerle girmiyorum ya. Biraz oynayın sonra başka oyunlar sonra gene Soma yapınca aynı etkiyi vermez abi. Yani büyük ihtimalle başka bir şey oynamam kolay kolay. Efsanevi Poro değil de burada inatçı Poro gelsin. Zaten bloğa çıkacaklarımız belli. Abone olmadığı sürece sıkıntı yok. Ama bunu direkt Jax'ı level atlatması dışında <laughs> bir problem yok. Kilitle kanki. <clears throat> Şöyle yapalım. Sevgi dolu gelsin. Abi bugün 13 maç attım. Demir 3'ten Demir 2'ye çıktım. Yorumum yok. İyi bile çıkmazsın yani. Saat 12'ye kadar. Bence saat 12 gayet okey. Şunları elinden almak tatlı olabilir mi diye düşünüyorum. Sağ bensiz yayına. Kayracığım hoş geldin gülüm. Ne haber? Efsanevi Poro güzel gelebilir. Ya da Poro kurabiyesi. Efsanevi Poro'yu tercih ettim. Poro kurabiyelerini bekleteceğim. Can çalma alıyor olması güzel. Sıyrılganlardan kazanacağız çünkü bu oyunu. Mükemmel sen. Vallahi iyiyim ya ben de. Benim de keyifler yerinde. Tamam 2'ye 5'i salarız abi. Hadi sıyrılganla saldıralım bir tane. Yeter. Rank açık mı? Ebedi değil ki bu. Normal. Standarttayız yani. Oğlum elinde Ornn olmadığı sürece problemimiz yok arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim. Ciddi, bak bu konuda çok ciddiyim. Ornn yoksa problem yok. Bir korkusuz Poro daha. Hepsi ikisine de aban verdi değil mi bunun? Tamam pas geç. Daha sonra Poro Kralı oynayacağım. Poro Kralı artı Poro Kuzağı tatlı gelebilir çünkü. All-in saldıramazsın burada kankam. Çok kötü bir kart ya. Burada bayağı bir kart vermem gerekecek sanırım. İşe yaramaz ne var? Bu bence işe yarayan bir kart. Rakip çekerler daha önemli ama. Ya da şöyle yapabilirim ya bence. Kilitle. Ornn zırva kartı. Ornn... Ya yorumum yok Ornn'a karşı. Ama ekipmanlardan bayağı verim aldı. Bir de üstelik 4 manası var ya bu adamın. Hani Poro Kral'ı oynayacağım okey ama Poro Kral'ın kaybetme olasılığı çok yüksek. Bak şimdi oynadım. Ekipmanı çıkartıp hasar verirsin oynayacak. Aa tam oynamadı. Yenilenme verdi buna. 4 canlı. Ya problem değil aslında. Bir Poro. Şimdi bunu oynadığım zaman level atlıyor olmam lazım. Saldırdığımda Poro vereceği için gayet iyi. Rengarenk kurabiye güzel bu arada.
Yuumi çekebilsek çok daha farklı olabilirdi ama işler. Rengarenk kurabiye güzel. Bu ikisini oynayamam. Korkutucu sporolar gitmediği sürece sıkıntımız yok. Çünkü 1, 2, 3 alıyor değil mi? 3, 2, 5, 10, 15 vuracak gibi düşünün.
Buralarda yordle var mı?
<clears throat>
Aklıma bir şey geldi. Tecrübeyle sabit. Yordle kafasından balık tutulmuyor.
Hatta şöyle yapabilirim bence. Bir de bunu saldır. Devam. Bir tane daha geldiği için bir kurabiye daha. Gayet iyi. Keşke porom olsa. Ben de istiyorum ya porom olmasını. Buz tutturdu. Ay buna yenilenme vermesi güzel. Bayağı iyi hem de. Adamın elinde bir şey yok. Ornn almadığı sürece sıkıntı yok. Keşke morlum olsa. Güneş patlaması güzel. Ornn'un canı kaç? 5. Tamam. Ornn oynarsa alırız abi elinden. Güzel. Rakip çeker var mı? Var. Bunu oyna. Bir tane daha alalım. Bir acılı kurabiye daha. Aleykümselam, hoş geldin. Adamın elinde Ornn var, farkındayım. Ya da tahminen buff var. Acılı kurabiye gelsin. Tamam mı? Burada bir acılı kurabiye daha gelsin. Şimdi ağır darbeli bir şeyi taka... Gerçi. Kanki sen bunu. Tamam mı? Sen bunu. Sen bunu. Hadi sen de bunu. Kilitle. Aslında var ya burada poro kurabiyesi oynayıp canını sıkabilirmişim. Artı 3 artı 4 veriyor. Artı 4 vermese problem yoktu bu arada. Bunu da elimden alacak. Bence bu tur var mı aboneliği olmayan? Hoş geldin gülüm, ne haber? Elden sadece iki tanesinin gitmesi güzel. Adamın elinde kart kalmadı arkadaşlar. 6 6 12. Diğer tur bunlarla direkt bitirdim yani gene. Bir de hepsinin ağır darbesi var. Pas geç. Sadece bununla oynuyor. Güneş patlamasıyla GG. Hani burada makara ve tırmık falan verecek. O kadar. Allah'ım. Yiğit Poro gelsin. İyimser senden. Özer sen niye böyle saçma salak konuşuyorsun abi? Yanlış anlamayın da beni. Yok iyimser. Yok. Olumsuz. Biraz garipsin. Bilmiyorum farkında mısın ama. Gel kanki sen de. Şu 7-2 ile şunu bir takasa sokalım. Kalanlarla saldır. GG. Aleykümselam, hoş geldin. Bak kazandık. Sıyrılgan porolar her şey arkadaşlar. O buff'ları verdikten sonra bir mana 8'e 8 ünite falan bayağı iyi. Karşımızda mirror match var abi. Yine Jax Ornn'a karşı oynuyoruz. Bu adam büyük ihtimal benim izleyicim. Abi Yiğit Poro elde kalsın. Bir manalık poro bulmamız gerekiyor bence.
İki güneş patlaması güzel bu arada. Hem Jax'ın hem Ornn'u almak için. Ayrıca Yiğit Poro bu bir manalığa karşı bayağı güzel. Saldırırsa kaybeder. Diğer tur ben direkt openlayacağım burada. Direkt openlayacağım. Mana bekletmem gerekiyor. Hani bana. Apo Kemal. Kimse beni sevmiyor, bir kanıt daha. Ya <laughs> adam kazansın diye adamın iki manalığını 3'e 4'e çıkartmış. Hem pas geç kanki. Aslında korkusuz Poro'yu oynayıp diğer tur Yuumi oynayabilirdik değil mi? Butcher Emir Baba Pro'ya abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. İkinci bir Yadus köpeği. Bence bunlardan birini bunun kafasına koyabilirim. Ben seviyorum Emre'cim. Ben herkesi seviyorum ya. Ben yayınıma gelen herkesi seviyorum. Bu arkadaşlar destenin en üstündeki iki dost birimi artı 1 artı 1 kazanıyor. Artı 2 artı 2 olduğunu düşünün. Durmadan buff verecek. Ama bunların da nerflenmesi lazım. 2 mana 2-3 sadece ben oynarken keyifli. Korkusuz Poro gelsin. Bir de buna Yuumi bağladık mı? Bal kaymak. İnşallah kesmez. Jax'ı geldi. Bak 5'e 4 bir Jax var karşımızda. Diğer tur güneş patlamasını koyacağız kafasına. Şimdi üniteni çıkartıp ekipmanı çıkartıp vurursun diye bir zımbır... Aa yokmuş lan. Gel o zaman. Bir şey soracağım neden ben? Diğer tur 4'e çıkacak. Openlamazsa 5'e 4'ünü alırız elinden. Güneş patlamasını atmak zorundaydım ya. Yamalı porobot ne? Korkunç. Keşke işe yarar bir şey verse. Bir şey soracağım neden ben? Sevdiğinden. Adama kemik sopa verdi arkadaşlar. At kanki. Çok çok kaliteli olaylar değil mi? 2 manaya aban ve dayanıklı ünite oyna. Üstüne 5'e 5 kemik sopa ver. Mecbur bloklayacağız bunu. Bu da level atlayacak bu arada. İğrenç kartlar. Ya bu deste kendi başına gerçekten iğrenç ya. Ben harbiden sevmiyorum yani.
Kindle, yine mi kaçtın?
Abanı olmadı. Abanı olan bir üniteye vermediği sürece sıkıntımız yok da. Elde para da yok. Ne verdin dayanıklı. Ulan senin... Saldır bununla bir. Ruh dövüşçüsü Viego için kod adı Renekton bozdurmaya değer mi? İnan fikrim yok ya. Hani sen bilirsin. Bu arada bunda bir kere daha saldırırsak bir sonrakinde büyük kalkanı verecek her tur. Değil mi? Yapışık değilsem artı bir artı bir kazanırım.
Büyük halkanı ve +1/+1 kazanır. Bence okeydir. Savaşçı aşçı. Aban almadığı sürece sıkıntı yok. Bu tür Poro Kral oynamak istiyorum. Çünkü diğer tura sükunet falan atacağız. Yani 5-1 okeydir aslında. Kaç görmesi gerekiyor? Ama bundan çekeriz ya. Tamam, bu tur gelmesi lazım. 8'e 6. Korkusuz porolardan birini vereceğiz mecbur. Oynadığım için kurabiye veriyor. Şu kurabiyeden 3 ya da 4 tane oynamak kendi başına yeterli zaten dostlarım. Turu bitir. Şuna sükuneti koyup Poro Kral'la 8'e 6. Poro masalları mükemmel. Openlamazsa canını yakarız. Ama nere openlamıyor değil mi? Öyle bir dünya mı var? Level atlayacak. Level atladığı için aban alıyor abi. Sükunet atmam da bir işe yaramaz. Abi adam çok baskın oynuyor ya. Hani şu turu nasıl atlatabileceğimizi çok merak ediyorum. Sustur kanki bunu. Yapabilecek daha iyi bir hamlem yok diye düşünüyorum burada. Abanı olduğu için bunu değil, bunu bloklayacağım. Bununla bir kere daha saldırsak level atlıyordu. Ama aslında Poro kurabiyesi oynasam. Yok, kilitli abi. Sıyrılgın illaki çekeriz. Poro Kralı konsey çağrısı daha mantıklı. Burada güvendiğim tek şey adamın elinde kart yok arkadaşlar. Rakip çekerli bir tane kart adamın canını sıkar. Şimdi Poro masalı gelsin. Tamam mı? Poro back 1. Bu tur bunu level atlatalım. Gerçi korkusuz Poro'yu saymayacak değil mi? Eklenti kötü bu arada. Can çalma falan lazım şu an. Eğer yine 9'a 6'lık bir zımbırtısı varsa patatesiz yani. Gerçi yere güçlü ünite koyduğum sürece sıkıntı yok. Kanki önce sen bir gel. Kaç etti? 4'te 6. Bunu oynayacağız. 5'te 6. Yine porom yok bu arada. Yadusk. Sen gel. 3, 6, 9. Rengarenk kurabiye verdiğine göre level atladı. Güzel. Yanlış hesap yaptık. Arkadaşlar chat'e odaklanamadım. Biraz oyuna odağım şu an. Kusuruma bakmayın. Rengarenk kurabiye gelsin, tamam mı? 2 aldı değil mi? Burada yapış kanki buna.
Böyle kitap.
5'e 5 oldu. 4 manası var. Jackson'ı elden almak lazım. Ki ben elinde daha başka şeylerin olduğuna inanıyorum ama mecbur deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yadus köpeği 7'ye 8. 1, 2, 3, 4 mu oluyor?
Aslında şöyle yapmak bizim için çok daha mantıklı ya bence. Gerçi bu her seferinde artı alıyor. Ama bunun ilk saldırı ve abanını başka bir şeye vermek ister miyiz? Bu adamın elinde buz tuttur olduğunu düşünürsek de tam turu bitir. Saldırmak zorunda değilim. Burada korkusuz poroyla saldırabilirdim. 7'ye 6 güzel. Poro masalları güzel. Şu turu atlatabilirsek gerisi önemli değil. Açıkça söyleyeyim. Şimdi rengarenk bir gelsin abi. Tamam mı? Bak 10'a 8 ve dayanıklı. Bir poro kurabiyesi daha. 12'ye 9. Bütün bunlar benim verebileceklerim. Büyük kalkanlıyı vermesek iyi aslında da. Kilitlim. Şu poro kurabiyelerini bekletmek zorundayız. Abi bu 3. oyunu YT'ye atacaksın mı? Atacağım bu arada. Neden arkada lol açık yoksa? Bak bariyer veriyor. Top deck'ten aldığı son kartıydı bu arada bu. Bu arada ilk saldırısı olduğu için yo, bence bu okeydir bu arada. Takasa sokulabilir. Şimdi Yuumi'm geri geldi değil mi benim? Sıyrılgan Poro Kral'a bunu vereceğim. Bak 14'e 14 dayanıklı bir Poro Kralım var. Üstüne 4 de bu var. Diğer tur saldırdığım anda oyun bitiyor zaten. Eğer buz tuttur yoksa elinde zaten canını her şekilde yakıyorum ben. Değil mi? Bu ikisiyle saldır. Son 3 maç gider büyük ihtimalle. GGVPS arkadaşlar. Bizi çok zora soktu ama dediğim gibi sıyrılgan her zaman kazandırır. GGVPS kardeşim.